Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz görev süresinde bir yılı geride bıraktı. 3 Nisan 2014'te göreve başlayan Mücahit Yanılmaz yaptıkları bir yıllık çalışmaları düzenlediği basın toplantısıyla kamuoyuna anlattı. Mücahit Yanılmaz'ın düzenlediği toplantıya Elazığ'da görev yapan yazılı ve görsel basın temsilcileri, belediye başkan yardımcıları, birim müdürleriyle belediye meclis üyeleri katıldı. Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz bugüne kadar belediye olarak adil ve şeffaf olduklarını belirterek şehri bütün olarak ele aldıklarını ve hizmet ettiklerini söyledi. Birlikte ve yerinden yönetim anlayışı uygulamaya çalıştıklarını ifade eden Mücahit Yanılmaz, belediye gelirlerini artırmanın ve giderlerin azaltılmasının mücadelesi içerisinde olduklarını söyledi.
Gelirleri arttırırken vatandaşımızla birebir ona yük olacak hiçbir konuda zam yapmadık. Hani elimizin altında belediye meclisine getirelim, şu konuda zam yapalım, ondan sonra belediyenin gelirlerinin yükünü vatandaşın sırtına dayayalım demedik. 2014 yılı içinde temizlik ihalemiz, hizmet alım ihalemiz başta olmak üzere bütün ihalelerde yapmış olduğumuz tasarruf tam 26 milyon 458 bin liradır arkadaşlar. 26 milyon 458 bin lira ihalelerden tasarruf yapmışız ve bu tasarruf çerçevesinde aldığımızı Elazığ'a hizmet olarak harcamışız.
Elazığ için hazırladıkları 23 çözüm planı bulunduğunu hatırlatan Başkan Mücahit Yanılmaz planlardan 20 tanesinin gerçekleştirildiğini ve geriye kalan 3 proje içinde çalışmaların devam ettiğini kaydetti.
5 yıllık çözüm planımızdır. Bu 23 tane çözüm planının içinden 20 tanesini biz bir yılda gerçekleştirdik. 5 yılda yayacağımız 23 çözüm planının 20 tanesini bir yıl içinde gerçekleştirdik. Geriye 3 tane kaldı. Onlardan bir tanesi Elbüs'tür. Aselsan ile anlaşarak Elbüs'ün de proje ihale aşamasına geldik. İkincisi Harput'a yapacağımız raylı sistem seyir taşıma aracı olan fünikilerdir. Üçüncüsü Harput Vadi Park'tır. Harput Vadi Park 1 milyon 600 bin metrekare büyüklüğünde dev bir park olacak inşallah. Vadinin bir yakası Kolordu Komutanlığı'na hazine tarafından ormanlık alan için tahsis edilmiş. Biz de zaten oraya ormanlık yapacağız. Tabiri caizse park yapacağız. Kolordu Komutanlığı'yla görüşüyoruz ve orayı da aldığımızda Harput Vadi Park'ın yapımına da bir taraftan başlayacağız. Yani 23'ün 20'sini yaptık. Şimdi yatırımlar içinde göreceksiniz. Geriye kalan 3'üyle ilgili de çalışmalarımız bitiyor ve inşallah 5 yılın sonunda da o 3 projemizde fiilen hayata geçirmiş olacağız.
Galericiler sitesi çalışmalarında sona gelindiğini dile getiren Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, Galericiler sitesinin bu ay içerisinde açılacağını söyledi.
Projeyi onlara uygun hale getirdik ve süratle yapımı devam ediyor. Bu ay içinde inşallah galericiler sitesinin açılışını yapacağız. Açılışını yaptığımızda şehir merkezindeki galericileri oraya alacağız. Şehir merkezi rahatlayacak. O cadde ve sokaklara park edilmiş olan araçlardan inşallah kurtulmuş olacağız.
Çöpten enerji elde etme projesinde tesisin tamamlandığını belirten Mücahit Yanılmaz, enerji nakil hattı çalışmalarının ise devam ettiğini belirtti.
Bugün itibariyle tesis bitti. Enerji nakil hattı yapılıyor. Enerji nakil hattı bittikten sonra enerji üretimi başlayacak. Üretilen enerjinin %35'i belediyemize kalacak. Biz buraya belediye olarak 5 kuruş para harcamadık. Cebimizden hiç para çıkmadı. Ancak üretilen enerjiden de %35'ini alacağız. Bu da bir Türkiye rekorudur. Türkiye'de çöp gazdan üretilen enerjiden en yüksek oranda bir gelir payı elde eden il Elazığ ilidir elhamdülillah.
Terminal ve sebze halinde de yenileme çalışmalarının yapıldığını ifade eden Yanılmaz, 4 yaya üst geçidine 8 asansör yapıldığını söyledi. Yanılmaz, hedeflerinin asansörü olmayan üst geçitlerin tamamına asansör yapmak olduğunu kaydetti.
Geçidimize 8 tane asansör yaptık. Hem engelli kardeşlerimiz için, yaşlılarımız için, bayanlar için, hepimiz için kullanabileceğimiz asansörler olacak. Ve hedefimiz önümüzdeki dönemlerde Elazığ'da asansörü olmayan yaya üst geçidi bırakmayacağız inşallah.